Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik e, Oğlak Burcu'na. E, bakalım Oğlak Burcu e, iki bin yirmi bir e, Ekim ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili Oğlaklar. E, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E, beni sorarsanız ben de e, iyi olmaya gayret ediyorum. Evet canlarım. Kartlarımı karıştırırken açıklamamı yapayım. Her zamanki gibi kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakım isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, bu arada gördüğünüz gibi benim bir yaramazlar yaramazı kuşum var. İsmi de Maviş. Hayatımıza yeni girdi. Her şeyin içinde gördüğünüz gibi. Ne var, ne var, ne var? Oo. Evet, Oğlak burçları. Bakın, bir olumsuzluk var. Böyle mi düşünüyorsunuz? Size karşı hainlik e, yapıldığını mı, e, haksızlık yapıldığını mı düşünüyorsunuz? Belki hak etmediğiniz sözler, belki e, dedikodular, arkanızdan çevrilen entrikalar, e, bu ilişki içinde, iş içinde, kariyerde, sağlıkta, eğitimde böyle düşünüyor olabilirsiniz. Bir olumsuz enerji, kılıçların beşlisi. E, simyacı çıktı. Çok ince eleyip sık dokuyorsunuz konu her neyse. E, çok düşünüyorsunuz, irdeliyorsunuz e, belki bu konuyu. Ve diyor ki güçleneceksin, öyle bir döneme gir- gireceksiniz. Güç kartı çıktı. Bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde e, çok iyi bir dönem sizi bekliyor diyorum. Ve kılıçların ası. Bakın sorunlarınız birdenbire çözülecek. E, bir çözüm bulacaksınız niyetinizle ilgili bu çözüm. E, birden gelecek e, aklınıza gelen bir fikir e, ya da birinin bir e, tavsiyesi.
Başarı sizin, çözüp e, rahatlayacaksınız diyorum. Ve kılıçların altılısı bir yol görünüyor. Belki yol yapmayı düşünüyorsunuz. Belki tatildesiniz, geri döneceksiniz. E, eğitimse dışarıda belki bir yer kazandınız, yurt dışına gideceksiniz. E, ya evin e, belki ev değiştireceksiniz, iş değiştireceksiniz. Yani mutlaka bir değişiklik var yaşamınızda. Evet, değneklerin altılısı beklenen bir haber, bir telefon haberi, çok sevineceğiniz bir haber. Bir zafer kazanıyorsunuz. Çok mutlu olacağınız bir haber. Ve değnek kılıçların üçlüsü, çok üzülmüşsünüz sevgili oğlaklar. Sizi üzen olaylar yaşamışsınız. Kalp acısı, gözyaşı görüyorum orada. Belki ummadığınız kişiler tarafından e, kalbiniz kırıldı. Çünkü orada bir hainlik vardı. E, ve tılsımların altılısı, belki bu konuda e, yardım alacaksınız bir konuda diyelim. E, bu konu e, artık nereden, ne için bekliyorsanız, ilişkide olabilir, aşk, e, aşkta olabilir, kariyerde, eğitimde, sağlıkta bir e, yardım sizi bekliyor. Evet, müjdeniz var. Bakın güzel gelişmeler yolda, kupa ası, bekar oğlaklar evlenebilirler. E, iş bekleyenler iş sahibi olabilir. E, yatırım yapmak isteyenlere güzel bir haber. Belki e, kariyerde e, bir e, güzel haber diyorum. Bir kariyer fırsatı yakalayabilirsiniz. Ve evet, e, kupa şövalyesi, bir e, barışma, bir teklif, evlilik teklifi, iş teklifi, kariyer teklifi, eğitimde iyi bir yer, e, belki burs çıkabilir. Bir teklif alacaksınız, çok sevineceksiniz diyorum buna. Evet, mücadele etmişsiniz ya da ediyorsunuz. Bakın burada değneklerin yedilisi var. Ee, belki etrafınızda sizi çekemeyen, istemeyen, e, işinize engel olmak isteyen, kıskananlar olabilir. Belki yaptığınız işte rakipleriniz var. E, olumsuzluk yaşatıyor. Ama siz mücadeleyi bırakmayın, kazanacaksınız değneklerin yedilisi öyle söylüyor. E, bu şey mücadeleden siz başarılı çıkacaksınız diyor. Evet, çok inceliyorsunuz, çok düşünüyorsunuz. Bir mucize gerçekleşecek hayatınızda. Değnek ası, büyük bir mucize sizi bekliyor. Bu ilişkide, e, işte, kariyerde, eğitimde büyük bir mucize.
Ve tılsımların üçlüsü, bakın pardon tılsımların beşlisi, bir kriz dönemi var. Belki maddi, belki manevi bir kriz döneminden geçiyorsunuz. Ama atlatacaksınız. Yardım çok yakınınızda, endişe etmeyin diyor kartımız. Yardım alacakmışsınız. Ve evet, bir dönüşüm, değişim yaşayacaksınız. Burada dönüşüm kartı var, yani ölüm kartı. Büyük bir e, değişim yaşayacaksınız. Bu bilinç olarak da olabilir, yaşam tarzı, yaşam kalitesi, e, iş değişikliği, bir e, evet iş değişikliği de olabilir, bir ilişkiyi bitirebilirsiniz. Ya da sorunlarınıza hiç ummadığınız bir çözüm bulabilirsiniz. Çünkü burada kılıçların ası var. E, o çözümle sorun hallolacak. Yepyeni bir dönem başlayacak hayatınızda ve yola çıkış var demiştim. Bu konuda kafanız çok karışık. E, bu bitiş yer değişikliği, iş değişikliği, kariyer değişikliği, e, ilişkide değişiklik olabilir. Ee, yaşadığınız yerle ilgili hani ülke, şehir değiştirebilirsiniz ama kafanız çok karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ee, diyor ki kartımız, çözebileceğim bir sorun. Ee, evet, kupaların üçlüsü, kutlama, çok e, sevineceğiniz bir telefon haberi alacaksınız. Bu bir mail olabilir, bir e, mesaj, WhatsApp'tan, e, Instagram'dan artık e, gelecek olan bir haber ya da telefonla ve kutlama yaşayacaksınız. Kalp kırıklığınız dedim, bir şeye çok üzülmüşsünüz. Belki bu geçmişte e, olmuş bitmiş bir şey. Ama başka bir, hani eğer e, biten bir ilişki ise yeni bir insan çıkabilir karşınıza ve çok iyi bir kısmet görünüyor. Ama değilse yeni bir iş olma, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim olma ihtimali var. Evet, bakalım. Evet, telefonum çalmıştı, ara verdim. Evet, e, ne demiştik? Güzel bir kısmet, belki iş, belki kariyer, belki eğitim, belki kendi e, elinizde yapacağınız bir iş, bir beceriniz çok e, kar getirecek size. Yardım çok yakınınızda dedim. E, tılsımların altılısı. Şşt! Şşt!
Bir taneydi, iki tane oldu. Asılan adam çıkmış. Asılan adam e, diyor ki izlediğin yolu değiştir. E, uzun zamandır belki beklediğin bir yardım gelecek. E, bu yardım e, bekleniyormuş. E, o yardım geliyor. Yardım kartı çıkmıştı orada. Evet, müjdeler var. E, çok sevineceğiniz haberlerle belki yer değiştireceksiniz. Bakın burada da bir yol kartı var. Kupaların sekizlisi bir değişim. Yer değişikliği. Belki olduğunuz yerden memnun değilsiniz. E, işinizde, kariyerinizde, eğitiminizde bir gidiş var. Belki de e, yurt dışına gideceksiniz. Haber bekliyorsunuz ve haberiniz geliyor. Müjdeli bir haber. E, ilişki ise de eğer ayrı olduğunuz bir insansa size haber gönderecek e, diyorum. Bakın teklif çıktı. E, kupaların elçisi ve kupaların şöval, e, pardon değneklerin elçisi ve kupaların şövalyesi. Bu bir iş teklifi, ilişki teklifi olabilir. Ya da kariyerde, eğitimde iyi bir bölüm, iyi bir yer olma ihtimali var diyorum. Belki de e, küs olduğunuz biri birdenbire karşınıza çıkacak, barışacaksınız. Sevgili oğlaklar ya da ummadığınız bir iş fırsatı. Bakalım büyülü e, tarot kartlarım, e, melek tarot kartlarımız bize ne söylüyor? Evet, tekrar kupaların şövalyesi. Ee, bakın daha önce kalbinizi kırmış olan insanlar tekrar sizinle barışmak isteyebilirler. Çünkü orada kavgalar, mücadele vardı. Ee, olumsuz bir enerji, kılıçların beşlisi ve üstüne ne çıktı? Barış, e, teklif. E, bu ciddi romantik ilişki de olabilir. Bir iş teklifi de olabilir. Kariyer teklifi de olabilir. Daha önce e, engellenmiş bir şey tekrar karşınıza çıkıyor. Evet, e, tekrar evet dedim. E, farkındayım, çok evet diyorum. Araba kartı çıktı. Kararlılık ve öz denetim, mesleki ilerleme, başarının başkalarınca onaylanması. Eğer kendi işinizi yapmak istiyorsanız aniden çıkan bir fırsatla bunu gerçekleştireceksiniz. Ya taşınmak istiyorsanız, bir mülk almak istiyorsanız bunun için de çok araştırıyorsunuz gibi görünüyor ve nihayet bu dileğinize kavuşacaksınız diyor. İlişki ise de çok iyi bir ilişki ve e, Tılsımların beşlisi, bir kriz dönemi var demiştim. Ama e, güçleneceksiniz. Maddi manevi bir sıkıntınız var. Ona dair haberleriniz var. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak bir sonra adımı atma zamanı diyor. Beklenildiği gibi gerçekleşen iyimser planlar. Haberler bekliyorsunuz. Haberler gelecek. Ne dedim size? Yardım çok yakında. Ve büyük bir bitiş, büyük bir değişim, bir e, kılıçların ası, ani bir fikir, ani bir olay hayatınızı değiştirecek ve mutluluk getirecek. Küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız diyorum. E, bitmiş bir ilişki belki bir sorunla e, çözülecek ve geri gelecek. E, bitmiş bir iş, bitmiş bir kariyer e, yeniden olacak. Bir dilek dileyin, düşler gerçek oluyor. Keyifli bir zaman. Ee, belki sizi üzen, yoran bir şey yeniden e, çözümlenecek ve gelecek. Evet, dünya kartı çıkıyor. Mutlu son, döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış diyor. E, yurt dışı bir eğitim alabilirsiniz. Yurt dışı bir e, işte çalışabilirsiniz. E, güzel kapılar açılacak. İlişki ise de çok güzel gelişmeler olacak, mutlu olacaksınız. Bolluk, bereket var diyorum. Ee, evet, e, burada kupaların üçlüsü, altında değneklerin altısı, çok güzel bir haber alıp kutlayacaksınız. Bakın, belki yatırım yapmak istiyorsunuz, iş, iş kurmak istiyorsunuz, belki mülk almak istiyorsunuz, paranız yok. Ee, ya da kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Akıllı bir yatırım yaptınız diyor. Sabırlı olun ve semeresini almayı bekleyin. Çünkü mucize, e, sürpriz gelişme olacak para konusunda. Ya da işleriniz uzun zamandır ağır gitti. Artık değişim var. De, ilerlemenizi değerlendirin ve bir sonraki girişiminizi, girişiminiz için planlar yapın diyor. Ve bakın, değneklerin ası bir mucize tekrar gerçekleşiyor. Bahşedilen bir tutku, fırsat ve ilham, harikulade bir şey yapma şansı. Eğer kendi serbest meslekte çalışıyorsanız, kendi işinizi yapıyorsanız çok güzel bir fikirle çok güzel kazançlar elde elde edebilirsiniz. Öğrenciyseniz belki çok iyi bir bölüm kazandınız, daha önce üzüntü yaşadınız, kaybettiniz ama ilişki ise de daha önce biten bir ilişkinin yerine başka bir ilişki de çıkabilir. Bir, bir mucize ve uzun zamandır askıda olan bir sorununuz, bu kesinlikle mutlulukla, bollukla gerçekleşecek diyor bu bir ilişki.
Kariyer, eğitim, sağlık, her ne konuysa iş konusu, planları harekete geçirme zamanı, yaratıcılık ödüllendiriliyor diyor. Zengin ve bol kaynaklar. Hadi bakalım. Ama korkular, endişeler var. Bu korku belki kayıp, e, kaybetme korkusu ya da özgüven eksikliği. E, yapacağınız şeyde gidiş var çünkü e, bir yer değişikliği, bilinçte değişiklik ama müjde var altında. Kendinizi size alıkoyan şeylerden kurtarın diyor. Toksinlerden arınma ihtiyacı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar, ger- gerçekten gereksiz kaygı çalıştırmayın. Blokajı siz oluşturursunuz sonra ve işleriniz sekteye uğrar. Evet, Mikail ikilisi de diyor ki bir karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak. Yani aşırı derecede analiz ediyorsunuz, alıp veriyorsunuz ama bir an önce bir karar verin ve bir uzlaşma yolu mutlaka bulunacak diyor. Çünkü fırsat kapınızda. Sevgili oğlaklar, sizler zor karar veren insanlarsınız. Ee, gerçekten çok irdeliyorsunuz. Evet, bakalım büyülü kehanet kartımız ne diyor? Evet, stresten arınmaya ihtiyacınız varmış. Bakın, arınma diyor. Sakin olun, stresten arının. Ee, her şey yolunu, e, su akar yolunu bulur. Ama önce siz rahatlayın diyor. Ve bakalım enerji kartımız ne söylüyor? Nasıl bir enerjide olacaksınız? Eylem zamanıymış. Bu ay eyleme geçebilirsiniz. Dileğinizle, isteğinizle ilgili. Ve e, bakalım Yunus kartlarımız ne söylüyor? Nasıl bir yol izleyin diyor. Kendiliğinden fırladı. Korunma. E, sen sevdiklerin ve sahip olduğun her şey güvende ve cennet tarafından korunuyor diyor. Hadi inşallah. Evet canlarım, geldik e, videomuzun sonuna. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, abone olursanız çok sevinirim. E, zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, özel bakımlar yapıyorum. E, yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. <clears throat> E, yorumlarınızı ve e, beğenilerinizi de bekliyorum. E, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.